Bundan önceki videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar, Hazreti Mehdi zuhur ettiğinde dünyayı hakim olacak. Ama nasıl hakim olacak? İşte bugünkü videomuz bunu inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde mutlaka dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen yardım edin. 1000 aboneyi geçelim. Şimdiden Allah razı olsun diliyorum. Hemen başlayalım. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinden şöyle bahseder. Bu hadisi şerife göre Peygamberimiz yeryüzünün dört meliki bulunduğunu, bunlardan ikisinin Müslüman, ikisinin de kafir olduğunu, Müslüman olanların Hazreti Zülkarneyn'le Hazreti Süleyman, kafir olanlarının da Nemrut'la Buhtunnasır olduğunu bildirmişti. Beşinci olarak da yere ehli beytinden birinin, yani Hazreti Mehdi'nin hakim olacağını zikretmiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Konuyla ilgili başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Mehdi tıpkı Zülkarneyn ve Süleyman aleyhisselam gibi bütün dünyaya hükmedecektir. Bu hükmü nasıl olacak arkadaşlar? Savaş yapıp da mı yoksa başka türlü mü? İşte bunu inceleyeceğiz. Hadisi şerifte Hazreti Mehdi'nin Zülkarneyn'e benzetilmesi gerçekten oldukça enteresandır. Hazreti İbrahim döneminde yaşamış Yemen hükümdarlarından biri olan Hazreti Zülkarneyn'in seyahatleri, kavimlerle yaptığı mücadeleler ve nihayet zamanının en azgın ve taşkın kavmi Yecüc ve Mecüc'e karşı yaptığı meşhur seddiyle tanıyoruz zaten. Kur'an'da zaten bunu biraz sonra açıklayacağım. Yecüc Mecüc arkadaşlar iki kavim. Yecüc ayrı bir kavim, Mecüc de ayrı bir kavim rivayetlere göre. Allah'ın sahip olduğu her şeyi ilmiyle kuşattığını bildirdiği İskender diye de bilinen Hazreti Zülkarneyn yolculuğu esnasında iki dağ arasına ulaşmış, hiçbir söz anlamaz derecedeki bir kavme rast gelmişti. Onların zulmünden bizar olanlar, yani bıkanlar, ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc yeryüzünde fesat çıkarıp duran kimselerdir. Sana bir vergi versek onlarla bizim aramızda bir set yapar mısın demişlerdi.
O da onların yardımlarını da alarak sağlam bir set yapmak için kolları sıvamıştı. Manevi yönden yardım alıyor arkadaşlar, öyle para mara yönünden değil. Burayı yanlış algılamayın. Yani fiziki yönden, güç yönünden onu yardım alıyorlar, yardım ediyorlar. Şimdi bunu açıklayacağız zaten. İki dağ arasını demir kütleleriyle doldurmuş. Pekişmesi için de aralarına erimiş bakır dökmüştü. Ondan sonradır ki Yecüc ve Mecüc ne o sette aşabilmiş ve ne de ondan delik açabilmişti. Bu hadiste Kehf suresinin 93-97. ayetler arasında Allah şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. 94. ayetinde dediler ki ey Zülkarneyn, bu memlekette Yecüc ve Mecüc bozgunculuk yapmaktadırlar. Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana bir bedel ödesek kabul eder misin? 95. ayette Zülkarneyn şöyle cevap verdi. Rabbimin beni içinde bulundurduğu nimet ve kudret sizinkinden üstündür. Siz bana kuvvetinizle destek olun da sizinle onlar arasında aşılmaz bir engel yapayım. 96. ayetinde bana demir kütleleri getirin. Nihayet vadiyi demirlerle doldurup iki dağın arasını aynı seviyeye getirince ateşi körükleyin dedi. Artık onu kor haline getirdiği vakit getirin bana, üzerine bir miktar erimiş bakır dökeyim dedi. 97. ayetinde artık onu ne aşabildiler ne de delebildiler. Hala da delmeye çalışıyorlar. Eğer istiyorsanız bu Yecüc Mecüc hakkında videolar çekebilirim arkadaşlar. Yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Demek ki zamanın terörizmine karşı Seddi Zülkarneyn büyük bir görev üstleniyordu. Hazreti Mehdi zamanında da ateizme dayalı anarşi dünyayı kasıp kavuracak, o da İslami hakikatlerle onlara set gerecektir. Küfre set geren faaliyetleriyle tanınacak olan Hazreti Mehdi, İslam'ı dünya kalesinin burcuna dikecektir. Ümmü Seleme'nin rivayet ettiği bir hadisi şeriften öğrendiğimize göre sünnet-i seniyeyi esas alan Hazreti Mehdi, İslamiyet'i küre-i arzı, dünyayı, yeryüzünü denizlerine kadar yayacaktır. Yani denizdeki balıklar bile Hazreti Mehdi zamanında mutlu olacak, memnun olacaklardır. Ancak onun fütuhatı, dünya hakimiyeti İslam'ı yayma şeklinde, yani ilmen, maddaten değil.
Manen olacaktır. Yani savaşıp da değil, manen olacak. Manevi yönden kalpleri fethedecek. Öyle ki İslam'ın ezeli ve ebedi, her çağda yeni ve canlı olan güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen esas ve prensiplerini akıl ve gönüllere nakşedecek. Duyurmadık bir yer bırakmayacak, her okuyanı etkisi altına alacak, kalp ve kafaları, zihinleri fethedecektir. Bu da Hazreti Mehdi'nin şunu gösteriyor, nasıl birisi olacağını, yani irşat makamında birisi olacak. Yani sözleri tesirli olacak, insanın kalbini işleyecek. Tabii ki bunların hepsini de Allah'ın izniyle olacak. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka yazın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olun. Şimdiden Allah razı olsun diliyorum. Sadece hatırlatıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun. 1000 aboneye geçelim. Videolarımız devam edecek. Eğer böyle Zülkarneyn gibi, başka peygamberler gibi, hayatları gibi videolar istiyorsanız, sırlar hakkında videolar istiyorsanız bize yorum kısmından yazıp böyle güzel bir videolar çekmeye çalışacağım. İnşallah anlatımımız da düzelir. Güzelce hep beraber öğrenebiliriz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz arkadaşlar.